Ramazan, uyku mahmuru sahurlar, huzurla okunan mukabeleler, kalabalık iftar sofraları ve mutluluk demekti. Bu küçük mahallede de Ramazan sevinci hakimdi. Kimi mukabeleye gitti, kimi pide sırasına girdi. Ama o da ne? Şuracıktaki evde yaşayan Selim ilk kez tam oruca niyet etmişti. Biraz da zorlanıyordu sanki.
Her şey yolunda mı?
Evet.
Emin misin? İstersen bugün tekne...
Asla. Ben tam gün oruç tutacağım. Tamam, biraz zorlanıyor olabilirim. Aslında acıkmadım da sadece yemek yemeyi özledim ama başaracağım. Benim oyalanmam lazım. Hadi anne, evi temizleyelim. Sonra da babamla arabayı yıkarız. İstersen Zehra'yı da ben uyuturum.
Ama daha sabah temizledim. Selim!
Selim yemek yemeyi pek severdi. Ama bir kere niyet etmişti. Belki bir şeylerle meşgul olursa zaman daha hızlı geçebilirdi. Acaba öyle miydi?
Evimiz, arabamız tertemiz oldu. Kardeşim mışıl mışıl uyuyor ve sadece 2 saat mi geçti? O nasıl olur?
Hadi yavrum git biraz dinlen. Hem belki uyursun.
Selim tüm gün ev temizledi, kardeşini uyuttu, araba yıkadı, oyalanmaya çalıştı. Yorgunluktan sonunda uyuyakaldı. Uyandığında acıkmıştı. Ama bir dakika, Selim yoksa oruç olduğunu unuttu mu?
Dilim damağım da kurumuş. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, elhamdülillah. Çok güzelmiş.
İyi geldi mi uyumak oğul?
Ama ben... Anne orucum.
Oğlum, unutunca bir şey olmaz, sakin ol.
Ağzımı yıkamam lazım. Ya midemdekiler ne olacak? Of orucum, orucum seni nasıl da unuttum.
Selim oruç olduğunu unuttu. Yedi, içti, karnını bir güzel doyurdu. Bozulmadı unutarak yiyip içince orucu. Bu Allah'ın ona bir lütfuydu. Ebu Hüreyre'den rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Sizden biri oruçluyken unutur da bir şeyler yer veya içerse yine de orucuna devam etsin. Zira onu Allah yedirmiş veya içirmiştir.